Herkes kayboldu ama o hala yol gösteriyordu. Kaplumbağa ile Fener. Uzak bir köyün yamacında yaşlı bir kaplumbağa yaşardı. Her gece sırtına bağladığı küçük bir fenerle yavaş yavaş yürüyüşe çıkardı. Orman sakinleri onunla dalga geçerdi. "Gündüz gözüyle yürüsene. Ne o öyle, gece gece fenerle gezmek?" Kaplumbağa gülerdi ama cevap vermezdi. Bir akşam genç ve parlak bir ateş böceği kaplumbağanın yoluna kondu. "Sen neden bu eski feneri taşıyorsun?" diye sordu. "Benim gibi ışıldasan yeter. Hem daha güzelsin hem daha hafif." Kaplumbağa gülümsedi. "Sen parlıyorsun çünkü öylesin. Ama benim ışığım yıllar boyunca fırtınalara da, sisli gecelere de yol gösterdi." Ateş böceği biraz güldü, sonra hızla uzaklaştı. O gece sis bastı ormanı. Hiçbir şey görünmez oldu. Hayvanlar yollarını kaybetti. Ateş böceği de. Karanlıkta tek bir nokta parlıyordu. Kaplumbağanın küçük feneri. Yavaş ama kararlı adımlarla yürüyerek hepsine yolu gösterdi. Parlak olmak değil, güvenilir olmak aydınlatır yolu. Bunu anlamışlardı.